Hayalimde yemyeşil bir alem kura kura, Giriyorum gün görmüş bağrı yanık bozkıra. Sabır, tevekkül, çile burada sonsuzlaşır. Cihet ebedi silinir, insan mekansızlaşır. Hep aynı ses, aynı renk, aynı şekil, aynı hat. Topraktan ve güneşten gelen sonsuz saltanat. Bozkır sükun, bozkır ruh, bozkır bir derviş gibi. Kendi kendinden geçmiş, Allah'ı görmüş gibi. Biz Adem'i topraktan yaratmışız diyen din, adını ilan eder her sabah Muhammed'in. Yanmış yağız çehreler, yürekler nur içinde, İnanan seven insan sonsuz huzur içinde. Bozkırlarda şimdinin, acelenin işi yok. Motor sürat asrının korkunç keşmekeşi yok. Bir meydan okuyuş var, derinde, çok derinde, Asya dile gelirken kağnı tekerlerinde. Kendini vere vere insan toprak anaya, yavaş yavaş kavuşur sükûna, nirvana'ya.